LİDERLİK AKADEMİYASI INSURI 2025 tehnologiyalar hem dünnä ţifra instrumentleri soţial birleşmesindä. Doorudulu ona, nicä kullanmaa ţifra tehnologiyalarını zamandaşta, nışannadı Komrat devlet universitetin rektoru Sergey Zahariya.
Bu konu neyä baalı? Baalı, nesoy yapmaa ölä, ani olmasın yalan, olmasın, zorlatmasın onnar bizi. Gençleri kötü uura getirmesinnär. Onun için dä burada büün adamnar, kim haberi var bu iştän, kim gözäl spikerlär, kim konuşacek, gençleri yavaş-yavaş üüredeceklär bu işlerä. Dooru kullanmaa bu tehnologiyaları da onnar olsun bu yaşamında taa çok yardımcı, ne kadar kötü işleri yapaceklar. Elbetki, çalışacez ileri dooru da bölä gözäl toplantıları yapmaa. Çünkü gençleri hazırlêêrız eni olaylara, eni yaşamaa. Biz çalışacez, var kimin haberi bu iştän, ekspertlerin, onnarlan barabar bu işleri yapmaa. Biz dä bu işlerä büün üüreneriz. Yaşımız da pek büük diil, ama bu işlerä lääzım olmaa hazır. Biz göreriz, ani bu tehnologiyaları da kullanmadık yaşamında geeri kalacez. Ama esapnı, akılını kullanmaa. Biz göreriz, ani uşaklar da kullanarkan kötü uura gelerlär, ama bunnarı lääzım herzaman terbiye etmää. Da biz çalışêrız, ani bölä konferenţiyalar, bölä olayları, bölä konuları gençlärlän gözäl konuşmaa, gözäl annatmaa. Ekspertlär dä bunnarı bölä adım-adım göstersin.
Komrat devlet universitetin ekonomika fakultetin studenti Mihail Yasıbaş çizgiledi, ani hazırlanmış ekspertlerin hem dä spikerlerin yardımınnan o kabletti islää bilgileri.
Bän sanêrım, ani o spikerlär, ani gelirlär bizä başka devletlerdän, onnar verirlär pek çok, pek çok informaţiya bizä deyni, neçinki biz aldık çok eni türlü işlär, angısına ötää dooru ilerledeceklär bizi hem Komrat universitetini.
Siz ne zaman katıldınız bu proektä, söleseniz?
Bän katıldım bu yıl, da bän sanêrım, ani ötää dooru bän gidecäm bu proektlän ileri.
Bu bilgileri, angılarını kablettiniz büün bu bizim tek universitetindä, söleseniz, kullanacınız mı ileri dooru kendi üürenmenizdä?
Bän sanêrım, ani bu informaţiya, ani bän büün aldım kendimä, bän onnan da gidecäm ileri, hem kendi uurumda ilerledecäm bu işini.
Proekt giriştiriler sade Moldova devletindä, nişannadı Niderlandı büük elçisi Moldova devletindä Fred Duen.
I congratulate the young people that participated in this event today.
İlk ne isteerim sölemää, kutlamaa hepsi gençleri, angıları katılêrlar bu proektä. Da pek önemni benim sözüm genç olannara, pek önemni bakmaa deyni bölä tematikaları. Pek önemni, ki gençlär annasınnar, ani tehnologiyalar yardımcı olaceklar onnara cuvap etmää türlü çaarışlara, angılarınnan büün karşı gelersin bizim cümnedä.
Konferenţiyanın pay alannarı geldilär fikirä, ani Liderlik akademiyası verer kolaylık çekmää pay alannarı soţial diişmelerin proţesinä, kullanıp zamandaş tehnologiyaları nicä cümnenin ilerlemäk instrumentini. Polina Barbova, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.